Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda bu akşam oyuna yeni gelen Kupa Titanlar etkinliğine bakacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Bakalım etkinlikten hangi kaç genli oyuncu bedava bir şekilde alabiliriz. Retro Yıldızlar etkinliğiyle aynı anda bitecek bir yeni etkinliğimiz Kupa Titanlar olduğunu görüyoruz. Etkinlikte toplam iki tane bölümümüz var. Kupa Titanı ve günlük ödül bölümü. Ekranlarınızda Lampard'ı görüyorsunuz. Bileti git dediğimiz anda yirmi bir gün etkinlik boyunca burada bir tane biletimiz olacak ve premium bölümde oyuncu ödülümüz Lampard bedava, otuzuncu ödülde oyuncu ödülümüz rastgele yüz altı yüz on iki yanırsa oyuncu paketi, devamında bir sürü jetonlar alacağız. Kupa Titanı bölümünde sağ tarafa doğru kaydırdığımızda burada günlük görevler, etkinlikte toplam iki farklı görev bulunuyor. Günlük ve haftalık görevler. İlk olarak günlük görevlere baktığımızda yirmi dört saatte bir yenilenen bu görevlerden Kupa Titanı bilet kredileri ve jeton ödülleri alabilirsiniz. beş görevi tamamladıktan sonra sağ tarafta Kupa Titanı öğesi ve tekrardan yüz elli Kupa Titan bilet kredisi sağ tarafta büyük ödülden alabilirsiniz ve buraya baktığımızda bir öğe veya Kupa Titanı oyuncusu içerir, yani bu paketten, günlük paketten Kupa Titanı oyuncusu bile çıkarabilirsiniz. Haftalık görevlere geldiğimizde ekranlarımızda Dalglish ödülünü görüyoruz. Birinci hafta görevlerinde toplam tüm günlük görevleri beş kez tamamlamamız gerekiyor. beş gün boyunca düzenli bir şekilde günlük Kupa Titanı görevini tamamlamanız gerekiyor. İlk hafta görevlerimiz bu şekilde Dalglish ödülünü almak için. Devamında turnuva veya görev modunda iki şampiyonluk maçı kazan. Görev modunda yapacağımız maçlar tek tek modda olduğu için ben sizlere turnuva modunda iki kez şampiyon olmanızı öneriyorum. Ve devamında son görev tam tamına yirmi tane yapay zekaya karşı maç kazanmanız gerekiyor. Yani herhangi bir etkinlikte hiç fark etmez. Dilediğiniz yapay zekaya karşı Division Rivals'ta bulunan modlar dışında, yani karşı atak, teknik ve teknik direktör modu dışında etkinlikte oynayacağınız tüm maçlar sayesinde bu görevi tamamlayabilirsiniz. Ve ilk hafta ödülüne baktığımızda yüz on üç genlik santrafor, bitiricilik boostuna sahip, özellikleri gerçekten çok çok mükemmel. Sağ üstte baktığımızda burada ikinci hafta ve üçüncü hafta görevleri olduğunu görüyoruz. Toplamda buradan üç tane görevleri, haftalık görevleri tamamladıktan sonra yüz on üç genlik üç tane oyuncu alabiliriz. Oyuncularımız, ilk oyuncumuz zaten yüz on üç genlik santrafor Dalglish, devamında yüz on üç gen sağ orta Donovan ve kalecimiz yüz on üç gen Dudek olacak. İlk hafta görevlerini oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani bu kesin değil. Belki ikinci hafta görevleri geldikten sonra artık ilk hafta görevinde bulunan oyuncu ödülünü alamayız. O yüzden kesin sizler ilk hafta görevleri zaten çok fazla zor değil. Oynamanızı ben tavsiye ediyorum. Tabii ki de pakete baktığımızda paketin yirmi bir gün boyunca burada olacağını görüyoruz. Ama belki de ilk hafta görevlerini artık bir sonraki hafta açıldığı anda yapamayacağız. Şu an buraya baktığımda sadece olması gerekeni söylüyorum. İlk hafta görevleri tamamladık veya görevleri tamamlamadık.
Devamında ikinci hafta, bir hafta sonra ikinci hafta görevleri açıldı ve ben birinci hafta görevlerini oynamadığım için tekrardan ikinci hafta görevlerini atıyorum, tamamladım diyelim, birinci hafta görevlerini geri dönebilirim. Böyle olması gerekiyor ama yine de biliyorsunuz E A FIFA Mobile bu. Garanti bir şekilde ilk oyuncu ilk hafta almanızı öneriyorum. yirmi bir gün boyunca etkinlikten alacağımız üç oyuncuyu sizlere gösterdim ve şimdi burada bedava yüz on beş genlik sol bek Roberto Carlos ödülümüz var. Oyuncu almak için yapmanız gerekenler sol tarafta görmüş olduğunuz üç oyuncu Roberto Carlos takasında kullanmak olacak. Takasa git diyelim hemen. Buradan etkinlikten alacağınız tüm kartlar açık artırmaya kapalı bu arada. Gördüğünüz zaten yüz on üç genlik Dalglish, yüz on üç genlik Dudek ve yüz on üç genlik Donovan. Her hafta etkinlikten alacağımız oyuncu yüz on beş genlik Roberto Carlos ödülünü almak için bu takasta kullanabilirsiniz. Karar tamamen size kalmış. Dilediğinizi burada yapabilirsiniz. Bölümde son olarak bir tane oyuncu takasımız var. Şartlara baktığımızda yüz on iki genlik bir tane oyuncu, yüz on bir genlik ve yüz on genlik bir tane oyuncu ihtiyacımız var. Son olarak bu takasta oyuncuları kullandıktan sonra yirmi milyon jeton harcamanız gerekiyor. Hatta şöyle bir takasları sizlere göstermek istiyorum. Burada görüyorsunuz zaten yüz on ve yüz on bir gen oyuncular zaten Retro Yıldızlar etkinlik paketlerinden çıkıyor. yüz on iki genlik oyuncu birazcık sıkıntı. Şimdi sizlere şöyle bir taktik söyleyeceğim. Gizemli transferler etkinliğinden bu akşam yüz on iki genlik Park Ji-sung ödülünü alacağız. yüz on dört genlik Santrafor Klose ödülünü almak isteyen herkes takımda yüz on iki genlik oyuncu olmadığı takdirde yarın alacağı gizemli transferler etkinliğinden yüz on iki genlik sol orta Park Ji-sung ödülünü bu takasla kullanabilir. Hatta ben sizlerle birlikte şu an yüz on dört genlik Santrafor Klose ödülünü almak istiyorum. İlk oyuncumuz Kimmich olacak. Bu, bu kart açık artırmaya kapalı. Devamında yüz on bir genlik M F kullanmıyorum zaten. Oyuncuyu buraya ekledim. yüz on genlik oyunculara baktığımızda açık artırmaya kapalı. yüz on genlik Santrafor ödülümüzü ben burada kullanıyorum. Takas diyelim ve tabii ki de sadece oyuncu değil, burada yirmi milyon jeton harcamış olacağız. Takas diyelim. Aç diyelim, bekliyorum şu an. İşte ekranlarınızda etkinlikten ilk oyuncu ödülümüzü aldık. Oyuncuyu bu arada takıma ekleyeceğim. Buraya yeni bir oyuncu takası gelmeyecek gibi çünkü baktığımızda yirmi bir gün. Günlük ödüllere bakalım şimdi. Etkinlikte bulunan kupa titanlarını görüyorsunuz. Her haftanın ilk standart paketi ücretsiz. Her gün yüzde elli indirimle beş paket olacak. Her on pakette bir bonus oyuncu garanti edilir. Paketimiz ücretsiz bir paket ve bu paketi hemen bir açmak istiyorum. Belki oyuncu çıkması gerekiyor zaten, garanti yüz altı yüz on iki arası bir oyuncu çıkacak bu paketten ve şu an yola gidiyoruz. Bakalım kaç genlik oyuncuyu paketten çıkardık.
Sağ kanat geldi Galatasaray. Hacı çıktı paketten. yüz sekiz genlik Hacı çıktı paketten. Sadece oyuncu ödülü değil, antrenman aktarımı ise ve bir sürü boost aldım. İlk paketimiz sadece ücretsiz. Devamında bu paketleri almak isterseniz bin iki yüz elli C F R veya beş yüz FIFA Points harcamanız gerekiyor. Devamında aşağıda bulunan pakete baktığımızda Ultra paket yüzde elli indirimli. Bu paketi satın almak için iki bin beş yüz FIFA Points harcamanız gerekiyor. Paket satın alma limiti yirmi bu arada. Ücretsiz etkinlikte bir diğer paketimiz işte ekranlarınızda yüz on üç yüz on yedi gen arası oyuncu bile bu paketten çıkabilir. Hemen bir açalım bakalım ücretsiz paketten boost ödülümüzü aldık. Kaynak ödül çıktı sadece. Ücretsiz paketlerimiz sadece burada değil. Mağazaya baktığınızda Kupa Titanı bölümünde bir yeni ücretsiz paket daha görebilirsiniz. Etkinlikte bulunan paketin birebir aynısı. Hemen paketi aç diyelim şuradan. Ve bakalım belki bu kez buradan bir oyuncu ödülü, yine boost aldık. Az önce söylediğim gibi etkinlikte bulunan ücretsiz paketleri almayı lütfen unutmayalım. Etkinlik çok kolay olmuş ve bedava buradan yüz on beş genlik Roberto Carlos ödülünü alabiliyoruz. Etkinliğimizi inceledik. Şimdi sırada paket açılımı var. Gizemli transferler etkinliğine geldik ve fotoğraf ve isim paketinde yüz sekiz yüz on gen arası oyuncu ödülünden bakalım hesaba hangi oyuncu çıkacak ve yolu gidiyoruz. U C L etkinliğinden Fransa bayrağı, devamında bir santrofor, Paris takımından Mbappe'yi çıkardık. yüz dokuz genlik oyuncumuz. Değere baktığımızda on sekiz milyon değer ve işte gizemli oyuncu ödülünde bulunan oyuncumuz yüz on iki genlik sol orta Park Ji-sung olacak ve oyuncu on dokuz saat sonra alabilirsiniz. Kupa Titanlarında oyuncu takasını yaptık. Şimdi takımım diyelim buradan satılabilir Rivaldo kartı takıma veda ediyor. Oyuncu break dedik, yüz otuz üç gen takım, bilgiler diyelim, oyuncu boost'unu hemen on altı seviye bir yapalım. Oyuncuların bölümüne geldiğimizde Rivaldo'yu hemen şuradan bir bulduk. Antrenman seviyesini yeni oyuncuya bir aktaralım. dokuz yüz doksan iki puan harcadım. Ekranlarınızda yüz on dokuz genlik Kupa Titanları etkinliğinden oyuncu özellikleri hızlıca bir göstermek istiyorum. yüz altmış iki hız, yüz seksen dokuz şut, zayıf ayak beş, beceri hareketi dört yıldız, açık arttırmayı maalesef kapalı. Boost hedef oyuncu kullanıyor. Bu hesapta paket açılımını yaptık ve etkinlikten yüz on dört genlik oyuncu aldık. Şimdi dilerseniz bir sonraki hesaba geçelim. İlk olarak Kupa Titanlarında bulunan ücretsiz oyuncu paketlerini almak istiyorum. İlk paketten hemen bir başlayalım. yüz altı yüz on iki gen garanti oyuncu paketinde hangi ödül var acaba? Ve yola gidiyoruz şu an. İspanya bayrağı. Meo geldi buradan. yüz altı genlik maalesef fantezi etkinliği sanırsam. Evet, yüz altı genlik oyuncu çıktı. Bir diğer ücretsiz pakette peki hangi oyuncu ödülü? Oyuncu çıkmadı. Sadece kaleci derece üyesi aldık. Gizemli transferler bölümündeyiz şu an. yüz sekiz yüz on gen arası oyuncu paketi.
T O T S etkinliğinden Ake çıktı. Park Ji-sung ödülünü on dokuz saat sonra alacağız ve sağ tarafta yüz on dört genlik bedava U T O T S oyuncu paketini son ödülü aldıktan sonra açıp bileceğiz. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Kupa Titanları etkinliğimizi inceledik ve etkinlikten bedava alacağınız oyuncuları sizlere söyledim ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FIFA Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.